Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Yine bugün bir yulaf ekiminde sizlerle beraberim. Allah nasip etti Cenab-ı Allah'ım. Yine yıllarımız su gibi aktı geldi geçti. Yine bir yulaf ekimini bugünlere Cenab-ı Allah'ım bize ulaştırdı. İnşallah hayırlısıyla Cenab-ı Allah'ım yine ekmek nasip etsin. Her zaman videolarımda demiştimdir, hiç ölmeyecek gibi çalışacağız, ani ölecek gibi hazır olacağız diye her zaman söylemişimdir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıyamette kopacağını bilseniz demiş Peygamber Efendimiz. Bir hurma çekirdeği, bir tane bir çekirdek bulsanız toprağınıza gömün demişler. Demiş yani Peygamber Efendimiz Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Biz de elimizden geldiği o kadar yine yaşam devam ediyor acısıyla tatlısıyla. Tabii ki depremlerden dolayı üzgünüz. Hepimiz yani üzüldük yani daha doğrusu. Hiç dille konuşmayla olmuyor. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Üzülmek demekle de olmuyor arkadaşlar. Gerçekten yüreklerimiz yandı, ciğerlerimiz yandı. Ama yine hayat devam ediyor. Yapacak hiçbir şey yok. Yine dua edeceğiz. Cenab-ı Allah'a sürekli dua edeceğiz. Duadan başka hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Allah'ım çekemeyeceğimiz yükü yükletmesin. Evet, ekimine başladım. Allah'ım hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, burada fare deliklerine bakınız.
Eğer erken ekilmiş olsaydı bu fareler ekinimizi otlayabilirdi, boz bırakabilirdi. Bir sene ben bu tarlayı fareye yedirdim. O yüzden Ekim ayında ekmeyip Kasım'ın 15-20 aralarında ekmişimdir. Ve de farelere tarlamı ekinini yedirmemişimdir. Evet arkadaşlar, bu makinemin sayesinde tek başıma bir günde 20 dönüm yer ektiğim, merdane sıkıştırmasını yaptığım günler oldu. Halen daha yine şu anda eğer bu makine olmazsa benim çalışma imkanım yok. Çünkü bunlar elle serpme ile zamanında çok ektik. Tabii ki şimdilik öyle bir ekme şansımız yok. Çünkü insan lazım. Önüne tohum, gübre taşıyacak insanın lazım. Öyle tek başına olacak iş değil bu. O yüzden makinemiz şükürler olsun tek başına traktörümüzün gücüyle yapmaya çalışıyorum. Ve de şu anda bir yere kadar yapacağız. Elimizden geldiği kadar. Burada sizlere evet bu komşum ekmiş. Burada arpa olacak veyahut da buğday, evet. Süt merkezinde görüştüğümüzde dedim ki kendisi komşumun öbür geçeden, diğer köyden. Dedim tarlana şu anda ek dedim. Ekeyim mi falan dedi. Dedim verici Cenab-ı Allah, sen bu tarihte ek dedim. Bak gördüğünüz gibi ne güzel çim sürmüş. İnşallah hayırlısıyla ekip biçmek, hasat etmek Cenab-ı Allah'ım cümlemize nasip etsin. O da bitmiş yani. Ta da bitenler var. Seyrek olan yerler biraz daha sıkılır inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her taraf şu anda aslında kış mevsimi, Şubat ayları kış olması lazım ama Cenab-ı Allah'ın bu sene de böyle oldu. Geçen sene biraz daha kış geçtiydi. Bugünlerimiz bu sene de böyle oldu. Cenab-ı Allah bilir, yapacak bir şey yok. Toprağımız çok kabarmış ve ekim için tam ideal arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu tarlama çok sarımsak, pancar, kendir ektiğim yıllarımız oldu, mısır. Ama şu anda yulaf ekimi, hayvan yiyeceklerine döndüm. Bir tek hayvan yapıyorum. Başka da yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Gücüm ona yetiyor. İnşallah merakımdan bu videomu Kadri Ülker'in kanalından sizlere yansıtıyorum. Çok merak ettiniz beni. Gerçekten bir ara çok eziklik duydum. Kanalım açılana kadar dedim, Kadri arkadaşımın kanalından birkaç tane video yayınlayıp meraklarını beni izleyen kardeşlerim gidersin diye sizlere yansıtıyorum. İnşallah beğeniyle izlersiniz. Ben para kazanmak falan istemiyorum arkadaşlar. Öyle vergi ve şeylerine, muhasebelerine girmeden bir hobi amaçla buradan yaptıklarımı inşallah Benim yaptıklarımdan bir şeyler görüp belki gelecek nesil bir şeyler yapabilir. Tarlamın etrafını ikişer kere döndükten sonra şimdi ortarı kısa kısa gidip geleceğim. Ondan sonra bir uzun boy yapıp çıkıp sonra sıkıştırmasını yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuasir Rabbine min hayır. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde inşallah hayırlısından bugün kazasız belasız Cenab-ı Allah'ım ekmek nasip eder arkadaşlar. Tabii ki hayvanlarımızın kışlık yiyeceği bu yulaf dediğimiz çok önemli arkadaşlar. Yem fiyatları yine pahalı şu anda. Ama yapacak hiçbir şey yok. Tabii ektiğimiz ürün pahalı değil mi? Yulaf eskiden tohum bırakırdık ama şimdi bırakamıyoruz. Satın alıyoruz. Gübresi, mazotu ve yulaf tohumu gerçekten veya meblağ tutuyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Hayat yine acısıyla tatlısına devam ediyor. Allah'ıma şükür olsun. Yine de bir şeyle Cenab-ı Allah'ın bize veriyor çalıştığı sürece. Benim sadık yarım kara topraktır diye şarkılar, türküler yazan Aşık Veysel boşuna söylememiş. Atalarımız da yine öyle demiş. Bu toprağa dayandığımız sürece Allah'ın izniyle kalkacağız. Bu acılarımızı atlatacağız. Cenab-ı Allah'tan gelen bazı işte dua olayları, isyan etmeyeceğiz, dua edeceğiz. Sürekli dua edeceğiz arkadaşlar. Ben burada kameramı elime alayım. Ve de traktörüme çalışıp ekimimizi devam edelim arkadaşlar. Telefon şeyimiz, makinemiz ayarıyla gübre ayarı şu anda bir kısmında, yulaf ekim ayarı yulafta son olarak kullanıyoruz. Ayarı orada, o da sonda. Evet, kazanı da işte köyden doldurdum geldim arkadaşlar. Köyden doldurdum bunu geldim. Burada da ekimini şu anda yapıyorum. Allah'ın bereketli eylesin. Burada yedek olarak işte tohum, gübremi ve ekeceğim tohumu götürdüm arkadaşlar köyden. Köyümüzün burası uzak. Evet arkadaşlar, ekimi bitirdim, Allah'ıma şükür olsun. Makinemi toparladım. Makinemi yıkayacağım inşallah. Ondan sonra yerine mont edeceğim. Bu sene ekim işlerini Allah'ın izniyle şu anda bitirdim. Cenab-ı Rabbül Alemin tekrarına erip ekmek, biçmek nasip eylesin hayırlısıyla. Biz bu topraklardan geldik. Bu topraklara geri gideceğiz arkadaşlar. Topraklarımızı elimizden geldiği kadar değerlendirip ekip biçeceğiz, üreteceğiz ve kendimize tüketeceğiz. Türkiye'miz, dünyamızda ekip biçip tüketecek yani. Mutlaka ekmemiz lazım. Topraklarımızı boş bırakmamamız lazım. Elimizden geldiği kadar neye gücümüz yeterse yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü mutlaka üretmemiz lazım. Mutlaka üretmeden olmaz. Bizim sadık yarımız kara topraktır. Şükürler olsun Rabbime. Gücümüz yettiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz inşallah. Belli bir yere kadar her şeyin bir sonu var arkadaşlar. Bizim de tabii ki bir ömrümüzün bir sonu var. Mutlaka biz de bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama gücümüz yettiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah burada gördüğünüz gibi çiğdemler çıkmış. Bunların da bir zamanı var. Küllü nefsin zâiqetül mevt. Her canlı ölümü tadacaktır diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bitip ömrünü bitip tamamlayanlar var. Burada yeni açanlar var. İnsanoğlu da böyle işte belli bir yere kadar işler yapıyoruz. Ondan sonra işte gördüğünüz gibi burada çiğdem gibi biz de göçüp gideceğiz bu dünyadan. Dediğimiz gibi arkadaşlar, umut dünyası, hiç ölmeyecek gibi çalışacağız. Yarın ölecek gibi, ani ölecek gibi, yarın da değil de ani ölecek gibi ölümlere hazırlıklı olacağız. Biz de bu çiğdem gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk başlarda Bu şekilde başladık. Gençliğimiz bu şekildeydi. Sonra da açtık veya yani şu şekilde aldık. Ama en sonunda dediğimiz gibi ömrünü bitenler gördüğünüz gibi şu şekilde bayılıyorlar. Biz de bu dünyadan bu şekilde göçüp gideceğiz. Cenab-ı Rabbül Alem hayırlı ölümler cümlemize nasip eylesin diyorum. Ben burada sizlere veda ediyorum. İnşallah köyüme gitmem lazım. Traktörümü yıkamam lazım, makinemi. Cümleden Allah'a ısmarladım. Hoşçakalın arkadaşlar.